Herkese merhabalar, Günerlerin Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Kurban Bayramı'nın vazgeçilmez yemeği olan kavurma yapıyoruz. Videolarımızdan haberdar olmak için bildirimlerinizin sesini açmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. İlk olarak tenceremize bir kilo dana kuşbaşını alalım. Üzerine bir yemek kaşığı tereyağı ekleyelim ve etlerimiz suyunu salana kadar pişmeye bırakalım. Daha sonra yemeğimize on beş adet arpacık soğan ve iki diş sarımsağı da ekleyip suyunu çekene kadar pişirelim. Suyunu çeken yemeğimize yarım çay bardağı sıvı yağ ve bir tatlı kaşığı tuz ekleyip on beş dakika daha pişirelim. Herkese afiyet olsun.